Hayırlı kandiller, Medine'den selam olsun. Yaklaşık bir saattir buradayız. Hurmalarımız ve sularımız vardı. Onları dağıttık. Rabbim kabul eylesin inşallah. Namaz dağıldı. Yaklaşık bir saat sürdü dağılması. Çok fazla kalabalık vardı. Rabbim Müslüman kardeşlerimizin sayılarını artırsın inşallah. Şöyle sizlere kandil akşamı Medine'den kısa bir video göndermek istiyorum. Rabbim dünya ahiret sıkıntılarımızı gidersin. Borçları olan kardeşlerim için dua etmek istedim. Bebek isteyen kardeşlerim için dualarımı ettim. Rabbim kabul eylesin. Bizleri Medine'de buluştursun. Bebek isteyen kardeşlerime hayırlı, sağlıklı, vatanına, milletine hayırlı olacak evlatlar versin inşallah. Rabbim yapmış olduğumuz hayırlarımızı da kabul etsin. Sizleri seviyorum. Kandil akşamında fazla meşgul etmek istemiyorum. Şöyle sizlere Mescid-i Nebevi'den kısa bir video gönderiyorum. Buranın ruhaniyetini, kokusunu inşallah Rabbim en kısa zamanda da sizlere de nasip eder. Hayırlı geceler. Bizleri de duanızda unutmayın. Medine'den selam olsun. Şöyle sizlere kandil akşamı Mescid-i Nebevi'yi böyle Abdülaziz yolundan da çekmek istiyorum. Bakın bu şekilde Ru'yel Medine adında bir yer yapıldı. Çok güzel. I love Medine yazıyor. Tabii ki bunu umreler başladığında görebileceksiniz. Çünkü daha yeni yapıldı. Şöyle size de çekmek istedim. Çok güzel oldu. Gerçekten Medine'ye gitgide daha böyle gelişiyor. Daha böyle güzel şeyler yapılıyor. İnşallah Rabbim en kısa zamanda bütün isteyen kardeşlerime de nasip etsin. Bakın bu şekilde yazı yazıldı. Çok güzel. Otobüslerinizle inşallah en kısa zamanda Rabbim nasip eder. Gelirsiniz. Böyle sizler de burada Medine'de sizleri ağırlarız. Buradan vatanıma, Türkiye'ye selam gönderiyorum. Almanya, Hollanda, Fransa, Özbekistan, bizi izleyen, Türkmenistan'dan izleyen kardeşlerime Medine'den kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Rabbim en kısa zamanda nasip etsin. Hepinize hayırlı kandiller diliyorum. Şöyle bakar mısınız? O kadar güzel ki böyle tam yeşil kubbenin arkasından Mescid-i Nebevi'nin minareleri görünüyor. Sizlere böyle bir video göndermek istedim. Umarım gönüllerinize dokunabilmişimdir. Umarım biraz olsun özleminizi, hasretinizi giderebilmişimdir.
Buradan Medine'den anneciğime, babacığıma kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Rabbim iyi ki bizleri sizlere evlat eyledi. Gerçekten çok mutluyum sizler gibi bir ailem olduğu için. Nerede ne iyilik yaptık Rabbim bizlere Medine'yi nasip etti. İnşallah gelmek isteyen bütün kardeşlerime de nasip olur diyorum. Beni evinizde ağırladığınız için hepinize çok teşekkürler. Bu akşamın anısına, kandil akşamının güzelliğine yakışır bir video olsun istedim. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Medine'den kucak dolusu selamlar.